Kıymetli gönül dostlarım, bugün de yine her zaman olduğu gibi Torçan köyünden hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. Evet, bugün köyün meydanındayız. Camimizin olduğu yer. Köyümüzün burası tam ortası. Burası imam evimiz, konuk evimiz. Bu köyümüzün arka tarafı. Her zaman size gösterdiğim kısımların arka tarafında kalan köyümüzün diğer bir bölümü. Evet, böyle. Artık benim kıymetli dostlarım her biri bir Torçan köylü oldular. Benim de yukarıdan mekanımın gördüğünüz gibi. Evet, bugün sevgili ablacığıma gidiyorum. O da köyümüzde. Bakalım bana ne yemekler hazırlamış. Hep beraber göreceğiz. Yemekleri görmek istiyorsanız beni takip edin. Bu arada YouTube kanalıma üye olmayı unutmayınız lütfen. Çok yakında, çok yakında gerçekten çok güzel programlar yapacağım. Bunun hazırlıkları içindeyim. Böyle sessiz kaldığıma bakmayın. Gerçekten çok güzel işler yapıyorum. Şu anda program yapacağım yerlerin tamamını hazırlamış durumdayım. Şöyle sizlere köyümü göstermek istiyorum. Burası cennetten bir köşe. Bu duyduğunuz motor sesleri fındık bahçelerinin altındaki otlar temizleniyor. Bu birinci temizlenme. Şu gördüğünüz şuralar, şu elma ağacı annemin diktiği elma ağacı. Burası Guz bahçe deriz biz buranın ismine. Burası da annemizden babamızdan bana kalan öyle bir yerimiz. Şu an evet, fındıklar ufak ufak olmaya başladı. Şimdi fındıkları da bir bakalım. Gördüğünüz gibi küçücük. Şimdilik küçücük. Ama bu sene fındık fena değil. İyi, güzel. Evet. Yolumuz biraz yokuş. Fındıklıkların içinden çok keyifli bir yolculuk. Evet, bu sene gerçekten fındıklar güzel. Allah bereketini göstersin. Gayet güzel.
Buralar benim doğduğum, büyüdüğüm yerler. Gerçekten çok mutlu oluyorum buralarda. Her bir zerresini çok iyi biliyorum. Bunun sevgili dostlar, şunun ismi mendek. Bunun çok güzel kavurması olur, yemeği olur. Her türlü yenebilir. Bizim Karadeniz'in bir özelliği de otları çok güzel değerlendirmişler. Buna da mesela galdirik derler. Bunun da turşusu olur, kavurması olur. Yani şu görmüş olduğunuz bütün bitkileri Karadeniz'de <coughs> pardon, değerlendirmişler. O yüzden Karadeniz'de olmaktan son derece gururluyum, mutluyum. Evet, burası bayağı bir yokuş. Gördüğünüz gibi. Hem spor yapmış oluyoruz hem de köyümüzün tadını çıkarıyoruz. Torçan köyü. Torçan köyü dediğim gibi gelecekte yıldızlaşacak. Bunu unutmayın. Çok güzel, herkesin tercih edeceği bir yer olacak. Havaalanına 15-20 dakika. Çok yakın. Buradan yer edinmek isteyenlere de bana özelden, telefonumdan ulaşabilirler. Çok uygun güzel yerler temin edebiliriz. Gerçekten bir cennet. Gerçekten bir cennet. Bu karayemiş. Bu koskocaman bir armut. Bir de burada dostlar, bütün bahçeler meyve ağaçlarıyla donatılmış. Atalarımız, dedelerimiz tarafından. Bu da neden? Fındık toplarken ekmeğini götürüp, sadece ekmeğini götürüp o meyvelerden katık yapıp yemişler. Ve bu bahçeleri bu şekilde kazanmışlar. Bu da can eriği gördüğünüz gibi. Ya burada hiçbir şey meyve satın almaya gerek yok. Bir kere her komşunun bahçesinde böyle meyveler mevcut. Dün yemiştim, boğazımı <laughs> almıştı. Bu ekrana bir şey geldi. Şunu. Evet. Dün yemiştim, boğazımı almıştı. İnşallah bugün bir şey olmaz. Sizlerin adına da yiyorum.
Şu eriğe bakar mısınız? Müthiş. Evet. Burada da gördüğünüz gibi Emin Usta kolay gelsin.
Eyvallah abi, sağ ol, hoş geldin.
Emin Usta da teras yapıyor kendine. Seyir terası. İnşallah buradan güzel çaylar, kahveler içeceğiz. Var mı bir söyleyeceğin Emin Usta? İzleyenlere.
Abi inşallah burayı yaptık mı güzel bir
Evet, bir çay.
yapacağız burada.
İnşallah güzel türküler söyleyelim burada bir gün.
Güzel programlar zamanı
söyleyeceğiz Yücel abi.
Hasat zamanı söyleyeceğiz. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Evet dostlar. Burası da benim ablamın evi. Şimdi ona misafirliğe geldik. Tabii köy. Bak ne güzel. Mis gibi sobayı yakmış. Oh. Çiçekler kapılarda bizi karşılıyor. İşte bu köyün en güzel yanı da bu. Köyün en güzel yanı bu. Sobamız yanıyor. Bizi ne güzel, bakalım şimdi ne yemekler yapmış. İşte üzüm bağlarıyla donatmış ablam burayı. Çok güzel bir şekilde gördüğünüz gibi. Evet. Bu da Türkay Karaman, benim eniştem. Sevgili dostlar.
Hoş geldin, hoş geldin. Buyur.
<laughs> Hoş bulduk, hoş bulduk. Yayın yapıyorum sevgili dostlara.
Gel iki havada bana yap, gel.
Türküden ziyade köyümüzü tanıtıyoruz.
Evet.
Köyümüzü tercih eden insanlar olur.
Gelsinler, tatile gelsinler buraya, tatile yanıma gelsinler.
Evet. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Evet. Dostlar.
Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk sevgili enişte. Türkay Karaman. Ablam Zehra Karaman. <laughs>
Allah'ını sevdiğim ya.
Abla ne yemekler yaptım? Seni methede methede geldim. Sevgili dostlara evet.
Oh, oh, Var, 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 var.
Güzel yemekler yaptın mı? Oh, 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 oh.
var. Fasulye diblesi, Pezik mıhlaması.
Tamam. Oo, oh, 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 oh. Onları birazdan gösteririz. Şimdi
Çakal eriği var, çakal eriği.
O şey neydi o?
Can erik.
Can eriği, can. Evet dostlar, şimdi bu ablamın balkonundan Türkay Karaman'ın balkonundan böyle Torçan karşı köy. Karşı köyümüz, yine meyve ağaçlarımız. Gayet güzel bir
O demirin kafasında ne?
köy. Dediğim gibi bugünlük de bu kadar. En kısa zamanda dediğim gibi çok güzel yayınlarla karşınızda olacağız. Şimdilik Allah'a ısmarladık. Kucak dolusu sevgiler, selamlar. Hoşça kalın.